TÜRKİYE'DE BAZI MARKETLERDE ÜRETİMDE YAPAY ZEKA TEKNOLOJİSİ İLE YERİNDE ÜRETİM VE DİKEY TARIM UYGULAMASI BAŞLADI. MARKET İÇİNE KURULAN SERADA HER HAFTA FARKLI BİR ÜRÜN YETİŞTİRİLİYOR VE CUMARTESİ GÜNLERİ MÜŞTERİLERE SUNULUYOR.
Tarım ilacı kullanılmadan su tasarrufu sağlayarak markette üretim yapıyor. Ürünler olgunlaşınca doğrudan müşteriye satıyorlar. Bir market zinciri Türkiye'de ilk kez mağaza içinde yerinde üretim ve dikey tarım uygulamasına başladı.
Amaç daha az enerji tüketerek, bir takım maliyetleri yok ederek müşterilere sağlıklı ve temiz ürünler ulaştırmak. En büyük özelliği %90 su tasarrufu sağlıyor olması. İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük metropollerdeki tüketimin fazla olması nedeniyle üretim yapılan Adana, Antalya, Mersin gibi uzak noktalardan yollarda ürünü taşırken olan zayiatlardı. Ayrıca bu 800-900 kilometrelik hat boyunca lojistik maliyetlerinin fiyat farkı ürünün pahalanmasına sebep oluyor. Bu tarz üretim yaparak hem lojistik maliyetlerini yok etmiş hem de raf fiyatımızı aşağıya çekmiş olduk.
Her hafta farklı bir bitki üretiliyor. Ürünleri alan müşteriler ister doğrudan tüketiyor, isterse kendileri evde saksıya dikebiliyor.
Kıvırcıkla başladık. Fesleğen, nane, dereotu, kişniş, saçak kök dediğimiz taze baharatlar grubunda çok başarılı sonuçlar aldık. Sonrasında mikrofiliz adı verilen filizleri denedik. Pancar filizi gibi, brokoli filizi gibi evine götürdüğünde güneş alan mutfağının penceresinin önüne koyup 2 günde bir sadece su ilave etmesi bile bu ürünlerin canlı kalmasını sağlıyor. Keskin bir makasla yaprakları keserek ister yemeklerinize ister salatalarınıza bu ürünleri gayet güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Dikey tarım şimdilik sadece İstanbul'daki iki şubede yapılıyor. Uygulama market zincirinin farklı illerdeki şubelerinde de yaygınlaştırılacak.